Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle Kültür ve Medeniyetimize Yön Verenler Dersi 2. dönem 1. yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. Sorularımız açık uçlu sorulardır. İlk soruyla başlayalım. Birinci soruda arkadaşlar, İslam'ın altın çağı döneminde çalışmalar yapan Cizreli Müslüman alim, mucit ve mühendistir. Sibernetiğin ilk adımlarını attığı ve ilk robotu yapıp çalıştırdığı kabul edilir. Ünlü sanatçı Leonardo da Vinci'ye ilham kaynağı olmuştur. Kimdir bu arkadaşlar? El Cezeri'dir. 2. Timur İmparatorluğu'nun 4. Sultanı Türk matematikçi ve astronomi bilginidir. 40 yıla yakın hükümdarlık döneminde matematik ve astronomi ilmine büyük hizmetlerde bulunmuştur. Semerkant Rasathanesi en önemli eseridir. Arkadaşlar bu Uluğ Bey'dir. 3. Fatih'in davetiyle İstanbul'a gelmiştir. Günde 200 akçe verilerek Ayasofya Medresesi'nde baş müderris yapılmıştır. Fatih Külliyesi'nde bir güneş saati yapmıştır. İstanbul'un enlem ve boylam derecesini belirlemiştir. Arkadaşlar bu Ali Kuşçu'dur. 4. Osmanlı Devleti'nin 16. yüzyılda görevli baş mimarı ve inşaat mühendisidir. Kariyerinde önemli eserler vermiş. Kanuni Sultan Süleyman II. Selim ve 3. Murat dönemlerinde baş mimar olarak görev yapmış. Yapıtlarıyla dünyaca tanınmıştır. Bu dahi kimdir arkadaşlar? Mimar Sinan'dır. 5. 1510 yılında Isparta'da doğdu. Babası Kadı Emrullah Efendi, dedesi Abdülkadir Hamdi'dir. İyi bir eğitim görmüş, devrinin ileri gelen alimlerinden ders almıştır. İlk öğrenimini Isparta'da tamamladıktan sonra İstanbul'a gönderilmiştir. En önemli eseri Ahlaki Alai'dir. Hakkında bilgi verilen kültür önderimiz kimdir arkadaşlar? Bu Kınalızade Ali Efendi'dir. 6. Korkut Ata Oğuz Türklerinin eski destanlarında yüceltip kutsallaştırılmış, bozkır hayatının geleneklerini ve törelerini çok iyi bilen, kabile teşkilatını koruyan yarı efsanevi bir bilgedir ve Türklerin en eski destanı olan Dede Korkut kitabındaki hikayelerin anlatıcı ozanıdır. Arkadaşlar adı da üstünde, kimdir bu? Dede Korkut'tur.
7. Kaşgarlı Mahmut tarafından 1072-74 yılları arasında Bağdat'ta yazılan Türkçe-Arapça sözlüktür. Türkçenin bilinen en eski sözlüğü olup Batı Asya yazı Türkçesi ile ilgili var olan en kapsamlı ve önemli dil yapıtıdır. Bilinen tek yazma nüshası İstanbul'daki Fatih Millet Kütüphanesi'ndedir. Eserde yer alan harita ilk Türk dünyası haritası olması bakımından büyük değer taşır. Bu eserin adı nedir arkadaşlar? Divanı Lügatit Türk'tür arkadaşlar. 8. ve son soru arkadaşlar. Türk İslam kültürü filozoflarından büyük bilge ve gülmece ustasıdır. 1208 yılında Eskişehir'in Sivrihisar ilçesine bağlı Hortu köyünde dünyaya gelmiştir. Öğrenimin tamamlanmasının ardından bir süre Akşehir'de ikamet etmiş, daha sonra Anadolu'nun çeşitli yerlerinde hocalık, katiplik, müderrislik, kadılık ve mahkemelerde bilirkişilik yapmıştır. Verilen önderimiz kimdir arkadaşlar? Tabii ki Nasreddin Hoca'dır. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Sınavımızı ve sorularımızı beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.